Evet sayın seyirciler, önceki dönem Tarım, Orman ve Köy İşleri Bakanımız Sayın Vahit Kirişçi şu anda üzümlerle ilgili jüri üyesi olarak evet.
Değerli misafirlerimiz, standımızın etrafını biraz daha geriden alalım. Jürilerimize kolaylık sağlayalım. Lütfen sizlerden rica ediyoruz.
Evet.
Evet kıymetli misafirlerimiz.
Fatih Bey, yine birbirinden güzel üzümler.
Bertiz yöresi
En güzelini sizlere ikram edeceğiz.
üzümüyle ve ceviziyle ün yapmış.
Allah razı olsun. Sayın Bakanım, aromasından bakıyoruz, güzelliğine mi?
Dondurma zaten hakeza ve şu
Nasıl?
Aroması, tadına da bakmanız mı?
anda
Ona daha sonra bakacağız.
Öyle.
Önce bir genel görüntüye bakacağız.
Görüntü. Kolay gelsin efendim.
dünyaca ünlü kabarcık üzümü kıymetli jürimizin huzurlarında. Ve diyoruz ki çiftçinin hasatıdır bayramın düğünü, işte huzurlarınızda dünyaca ün yapmış Bertiz kabarcık üzümü.
Evet sayın seyirciler, gerçekten jürinin işi çok zor. Tamam.
Evet sevgili izleyiciler, hep diyoruz ya Bertiz'in üzümü işte kabarcık üzümü efendim görücüye çıktı.
Evet, jüriye bakıyoruz. Evet.
Görüldüğü gibi Sayın Bakanım ve efendim eski rektörler, Kilis rektörlerimizden efendim Sayın Güvenç şu anda efendim
Evet.
jüri üyesi olarak evet tahlil ediyorlar. Tabii bunun bir efendim hem bir büyüklüğü, tadı, reyası daha değişik efendim tatlarla birlikte. Evet Sayın Bakanım, neye dikkat ediyoruz efendim burada üzümleri tahlil ederken?
Tabii ki her tüketici gibi önce görsellik önemli biliyorsunuz. Yani albenisi olacak. Ondan sonra yani burada ayrım yapmak da çok zor. Çünkü hepsi birbirinden güzel.
Reyası bir başka değil mi efendim?
Evet, birazcık rengi işte
Değerli misafirlerimiz, jürilerimiz isimlere göre değil, verilmiş olan sıra numaralarına göre. Yani kimin, kimin üzümü ne olduğu bilinmemekle birlikte tadına, rengine, kokusuna ve dokusuna göre puanlar verilmektedir.
Efendim size kolay gelsin diyorum Sayın Bakanım.
Evet, jürimizi yaparken burada gördüğünüz gibi protokolde merakla sonucu
Bilgilerinizi arz ederiz.
Minik Yıldız köy güreşçilerimizden Budaklı Köyü'nden Ali Azzelikli.
bekliyorlar. Sonucu heyecanla bekliyor.
Ali Azzelikli Budaklı Köyü'nden çok acele er meydanına. 40 kilogram pehlivanı Ali Özdelikli.
Evet. Biz de size Haber344 olarak bu güzelliği gösteriyoruz.
Senin var mı? He?
Yok efendim.
Ya hayır. Güme gider yani. Onun için söylüyorum. Hele durumda murumda da paylaşırsak.
Eyvallah.
Yok öyle bir şey yok.
Evet.
Bir eğer
Aynen.